Her zaman olduğu gibi yine beklettin beni. Neredeydin?
Stüdyodaydım.
Bu saate kadar mı?
Kulübe de uğradım biraz.
Hı. Yalan söylemeyi hiç beceremiyorsun. Onunlaydın değil mi?
Bak.
Sus! Hiçbir şey söyleme. O zirveye ulaştıkça her geçen gün sen de benden uzaklaşıyorsun. Öyle değil mi? Evet, bir star yarattın. Ve yarattığın starına her geçen gün hayranlığın da artıyor. Ona bakarken titriyorsun. Adeta tapıyorsun ona. Seviyorsun onu, değil mi? Söyle, seviyorsun!
Evet, seviyorum. Hem de ölesiye bir aşkla.
Peki ya ben? Ben de seviyorum.
Sana hiç ümit vermedim. Hiçbir vaatte bulunmadım.
Ama ben hep o ümitle yaşadım.
Olabilir. İnsan kalbine hükmedemiyor.